Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, biz İYİ Parti grubu olarak bu mecliste dördüncü bütçeye katılıyoruz. Dördüncü bütçemizi yapıyoruz. Biz bugüne kadar askerimiz, polisimiz eli güçlü olsun, askerimiz, polisimiz sıkıntıya düşmesin diye Milli Savunma Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığı bütçesine sürekli evet dedik. Biz böyle düşünürken siz ne yaptınız? Bu devletin en önemli kurumlarından biri olan Savunma Bakanlığı Başkanı'nın kurumuna eski milletvekillerinizi, eski milletvekillerinizin eşlerini, bacanaklarını, yandaşlarını doldurdunuz. En liyakatli olması gereken kurumu arpalığa çevirdiniz. Türk Hava Yolları kurumunu kırk yedi milyar zarara uğratan adamı aldınız, TÜSAŞ'ın başına getirdiniz. Tam üç yıl önce yirmi Aralık iki bin on sekizde buraya bir kanun hükmünde kararname getirdiniz. Sakarya'daki tank palet fabrikasını önce özelleştireceğiz dediniz. Bu kararnamenin tam sekiz yerinde özelleştirme vardı. Biz itiraz ettik. Başka bir kılıf uydurdunuz. Sonra bize de dediniz ki paçamızdan tutmayın, elimizi kolumuzu rahat bırakın, devletimize acil tank lazım. Şimdi bugün itibariyle tam üç yıl oldu Sayın Oktay. Bu kürsüye geldiniz, bu kürsüde bizim elimizi kolumuzu rahat bırakın, acil tanka ihtiyacımız var dediniz. Banttan inen bir tane tank yok. Şimdi ben Türk Silahlı Kuvvetleri adına, meclis adına, milletim adına soruyorum. Ne yaptınız? Bu tanklar nerede? Türk Silahlı Kuvvetleri sizin müteahhitlerinizin keyfini mi bekleyecek? Bizim güvenlik güçlerimiz sizin müteahhitleriniz ne zaman kâr edecekse o zaman yapmasını mı bekleyecek? Devlet yönetiyorsunuz. Devlet yönetmek çocuk oyuncağı işi değildir. Şimdi tekrar soruyorum. Yaptığınız sözleşmede bir gün yok mudur? Yaptığınız o firmayla sözleşmede şu gün teslim edeceksiniz, bugün bu kadar tankı teslim edeceksiniz, etmezseniz bu kadar cezai şart vardır diye bir şartınız yok mudur? Bu şirketten cezai şart alacak mısınız? Ordumuza, güvenlik güçlerimize tankı ne zaman banttan indireceksiniz? Cevaplamanızı bekliyoruz. S dört yüz sistemi dediniz. S dört yüz sistemiyle alakalı size sormamız gereken sorular var. S dört yüz sistemi kaç kilometre kareyi korumaktadır? S dört yüz kendi sistemlerimizle uyumlu hale getirilmiş midir? iki buçuk milyar dolar para verdiğimiz S dört yüzler nereyi koruyacaktır? Nasıl koruyacaktır? Ve Rusya'ya ihtiyacımız var mıdır?
Bu sistemi kime karşı kullanacağız? Rusya'dan aldığımız S dört yüzleri Rusya'ya ve o bölgedeki ülkelere karşı kullanmayacaksak nereye kullanacağız? Bu soruyu cevaplamanızı istiyoruz. Benim bildiğim kadarıyla Türkiye Cumhuriyeti bir NATO ülkesi. Daha önce kendi öz ve milli çalışmalarımızla geliştirilen hava savunma sistemi projesini neden iptal ettiniz? F otuz beşlere bir nokta sekiz milyar dolar para verdiniz. Ne paramızın ne olduğu belli, ne de uçaklarla alakalı bir bilgimiz var. Şimdi F on altı alacağız diyorsunuz. Bir taraftan milli muharip uçağı yapacağız diyorsunuz. Maketine bir nokta üç milyon euro para harcadınız, dolaştırdınız. Şimdi diyorsunuz ki iki bin yirmi üçte hangardan çıkaracağız. iki bin yirmi altıda uçacak, iki bin otuzda filo kuracağız. Ya gerçekten siz bizim zekamızla dalga geçiyorsunuz. iki bin yirmi üçte hangardan çıkacak uçak iki bin yirmi altıda nasıl uçacak? Basit bir M P T silahının, basit bir M P T tüfeğinin bile iki yıl deneme süreci vardır ya. iki bin otuzda nasıl filo kuracaksınız? Bizimle dalga mı geçiyorsunuz? Makine kimya endüstrisini anonim şirket haline getirdiniz. Kırıkkale'de, Çankırı'da, Ankara'daki fabrikalardan memurlar haklı olarak işçi statüsüne geçmedi. Ve şimdi oralarda eliniz kolunuz bağlı. Ben size muhalefet edeceğim diye devletimi yıpratmak istemiyorum ama şu soruyu da sormam lazım. Yurt dışından mühimmat ithal ediyor musunuz? Ediyorsanız neden ithal ediyorsunuz? Bizim bu kadar güçlü fabrikalarımız varken neden yurt dışından mühimmat ithal ediyoruz? Deniz topu yaptık dediniz. Ya yaptığınız deniz topu bin dokuz yüz altmış dört model. bin dokuz yüz altmış dört model. İHA'lar, SİHA'lar dediniz. Ben bu kürsüde ilk konuşmamı yaptığım zaman İHA'ları, SİHA'ları yapanlara teşekkür ettim. Allah razı olsun. Yüzlerce şehidin gelmesine mani olmuştur. Başarılı bir çalışmadır. Ama ağzınızdan İHA'ları, SİHA'ları düşürmüyorsunuz, başka tarafa da bakmıyorsunuz. Sayın Oktay, Türk Silahlı Kuvvetleri İHA'lardan, SİHA'lardan ibaret değil. Ekonomiyi yönetemediniz. Yanlış borçlandınız. Kamu özel işbirliği yatırımı adı altında doğru projeleri yanlış yöntemlerle yaptınız. Devletimizi dolandırttırdınız. Bakın devleti dolandırıldı. Siz de göz yumdunuz.
Devletimizi milyarlarca dolar zarara uğrattınız. Vatandaşımıza çile çektiriyorsunuz. Bir de bazı milletvekilleriniz çıktı. Biz derken şu yol bu kadar, bu yol bu kadar. Bazı milletvekilleriniz çıktı. Dedi ki siz de ucuz yoldan gidin. Niye ucuz yoldan gideceğim arkadaş? O yol da benim ülkemin toprağı, bu yol da benim ülkemin toprağı. Hangisinden canım isterse oradan giderim. Size mi soracağız? Siz devletin hazinesini adam gibi kullanın. Siz adam gibi kullanın devletin hazinesini, vatandaşa da işaret etmeyin. Vatandaşın aklı kendine yeter. Sayın Grup Başkan Vekili değil misiniz? Benim konuşmam biter. Benim konuşmam biter. Kalkar cevap veririz. Oradan laf yetiştirme bana. Hazine ve Maliye Bakanı bitersek hep beraber biteriz demiş. Yanlış söylemiş. Vatandaş bitiyor, vatandaş, size hiçbir şey olmuyor. Siz her gün zenginleşiyorsunuz, vatandaş her gün fakirleşiyor. Çiftçimizi bitirdiniz. Tarımı bitirdiniz. Çiftçinin tarlasına traktörünü haciz geldi inkar ettiniz. Tefecilerin kucağına ettiniz çiftçimizi. Bakın çiftçinin ortalama yaşı elli sekiz altmış, üretme kabiliyetini kaybediyoruz. Farkında değilsiniz. Esnafı perişan ettiniz. Vergisini ödeyemiyor, Bağkur'unu ödeyemiyor. Sermayesini koruyamaz hale geldi. Daha geçen hafta Sakarya'da beş tane fırın kapandı. Bir haftada beş tane fırın kapandı. Sanayicimiz üretmek için mal bulamıyor, üretemez hale geldi. Emeklilerimiz bin beş yüz lira, bin sekiz yüz lira, iki bin liraya geçinmeye çalışıyor. Sokakta vatandaş hüngür hüngür ağlıyor, görmüyorsunuz, duymuyorsunuz. Sokağa vatandaşın yanına inin, vatandaşın dertlerini dinleyin. Asgari ücret diye dört bin lira maaş vereceğiz diye ipe un serdiniz ya. Altı üstü dört bin lira. İçinizde yirmi dört bin lira geçinebilecek birisi var mı? Asgari ücret diye dört bin lira vereceğiz diye ipe un serdiniz. Birinci toplantı, ikinci toplantı, üçüncü toplantı soru, şey yok, sonuç yok. Gençlerimizin umutlarını çaldınız. Bu ülkenin gençleri artık bu ülkeden gitmek istiyor. Bunun vebalini kaldıramazsınız. Biz o çocukları bu ülkeye hizmet etsin diye yetiştirdik. Başka ülkeye hizmet etsin diye onları okutmadık, onları yetiştirmedik. Çocukların hakkını yiyorsunuz. doksan beş puan alan çocuk K P S S'de bir yere giremiyor. altmış beş puan alan sizin yandaşınızın çocuğu işe giriyor. Ayıptır ya. Bu hakkı ödeyemezsiniz. Bu hakkı parayla ödeyemezsiniz. Bundan helallik alamazsınız bu çocuktan. Yanlış söylüyorsam gelin burada ispat edin. Ben sokakta on iki yaşında bir çocuk gördüm sayın vekilim. Ben sokakta on iki yaşında bir çocuk gördüm. Benden tablet istemedi. Oyuncak istemedi. Çıkınca konuşursunuz. Oyuncak istemedi.
Evet.
Çikolata istemedi. Benden ne istedi biliyor musunuz? on iki yaşında on iki. Evine kömür istedi, kömür. Ya on dört yaşındaki bir çocuk kitap alacak, kitap alacak parası yok. Babasına söylemeye utanıyor, babasının durumunu biliyor. Siz çocuklardan çocukluğunu çaldınız, farkında değilsiniz. Çocuklardan çocukluğunu çaldınız, farkında değilsiniz. Heh. Ev kadınları, ev kadınları ne pişireceğini şaşırdı. Eti kıymayı unuttu. Tavuk alamıyor artık, tavuk. Bir gün gelin benden çarşıya pazara da göstereyim size fileleri, çantaları. Yandaşlarınıza, yandaşlarınıza, yandaş müteahhitlerinize kırk yedi milyar bütçe koydunuz iki bin yirmi iki bütçesine. Sakarya'ya üç yüz milyonu çok gördünüz. Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin üç yüz milyon az hak edişi var. Kendi müteahhitlerinize, taşeronlarınıza, yandaşlarınıza kırk yedi milyar bütçe koydunuz iki bin yirmi ikiye. Sakarya Büyükşehir Belediyesi'ne üç yüz milyonu çok gördünüz, hayır dediniz. Sakarya'da yüz binin üzerinde insan beton tabutlarda yaşıyor, biliyor musunuz? Kentsel dönüşümle alakalı çivi çakmadınız. Sayın milletvekilleri, sizden bir şey istiyorum, bir şey istirham ediyorum. Bizim gezdiğimiz her ilde, her ilçede S M A hastası olan çocuklar var. Dertlerine çare olmak için, seslerini duyurabilmek için, dikkat çekebilmek için o çocukları yanımıza getiriyorlar. O çocuklar bize acınası gözlerle bakıyorlar. Bu çocukların sayısı bin altı yüz. Türkiye, Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu güce sahip. Bu çocukları ölümden kurtarın. Bu çocukları sahip çıkamıyorsanız size bir akıl vereyim ben. Şans oyunlarına altılı ganyandı, milli piyangoydu, şuydu, buydu. Ben bugüne kadar bir kuruşluk oynamadım. Ama bu şans oyunlarına, bu S M A hastası çocuklar için bir fon koyun. Buradan çıkacak fonla bu çocukların hepsi kurtulur. Bu hastalığın tedavisi var. Para yüzünden hayatını kaybediyorlar. Sayın milletvekilleri, Genel Başkanımızın talimatıyla Uygur Türkleri ile ilgili kapsamlı bir çalışma yapıldı. Bugün de bunun paneli vardı. Oruç tutuyor diye, namaz kılıyor diye Komünist Çin hükümeti bu soydaşlarımıza, bu kardeşlerimizi eziyet ediyor, tecavüz ediyor. İnsanlık dışı muameleye karşı karşılar orada. Ağzınızı açıp tek kelime etmediniz. Ağzınızı açıp tek kelime etmediniz. Ses verin. Onlar bizim soydaşımız. Onlar bizim kardeşlerimiz. Namaz kılıyor ve oruç tutuyor diye orada çekmedikleri zulüm yok. Bir raporda Doğu Türkistan, bir raporda biz size göndereceğiz. Bakın, o insanlara sahip çıkın. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Çok teşekkür ediyorum başkanım.
Evet.